Evet arkadaşlar. Hiç denemediğimiz
Abur cuburları deniyoruz.
deniyoruz. Neyse. Burada patlayan şekeri deniyoruz. Bu arada ben bunu bir kere yemiştim ama nasıl olduğunu hatırlamıyorum.
Çok iyi.
Neyse.
Biraz konuşabilirsiniz bu arada.
Her tarafında patlayan şeker var.
Çok iyi. Bir saniye. Kızlar susun.
A S M R yapıyorum. İyi dinleyin. Neyse ses çok güzel çıkıyor. Burada göstermeye çalışıyorum. Her tarafa döktüm maşallah.
Süper. Ben beğendim.
Ha, onun üzerinden on.
on üzerinden on. Evet sen?
Sen?
Neyse puanlarımızı verdik.
on üzerinden on. Kesinlikle.
Geçiyoruz.
Roko'nun nanelisi var.
Rakon'un nanelisini, nanelisi çıkmış yani.
Roko'nun nanesi çıkmış biliyorum.
İlk defa görüyorum.
Ben her şeyde geç kalmazsam olmaz.
İlk defa deneyeceğim. Hiç görmedim. Neyse burada saçma sapan bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Ben maalesef yiyemiyorum.
Açtık.
Ver bakayım. Ben ağzımı
Bu arada diş macunu gibi.
Oha, keşke kokusunu koklatabilsek.
Güzel. Elvin beğenmedi.
aşırı iyi kokuyor. Diş macunu kanka bu.
Aa, bu, bu, bunu diş macunu olarak kullanabiliriz.
Çok iyi.
Evet.
Gerçekten güzel kokuyor bu arada.
Beğenmedim. Evet, güzel.
Neyse.
Tadı güzel.
Puanlamaya geçelim. Bir dakika dur.
Onda dokuz buçuk.
Puanlarımızı.
Evet sen. Onda on. Kesinlikle onda sıfır.
Neyse diğerine geçiyoruz.
Evet, Nazo
Nazoları.
Nazo'nun şeftalisini deniyoruz.
deniyoruz. Nazo'nun şeftalisi.
Şekerimi çıkarttım.
Ben kesinlikle vereceğim karar on üzerinden on.
Bakın. Ben burada bayağı
On üzerinden
Şekeri iyi.
beğendim bu arada.
on.
Şeftalisi çok güzel.
Her şey çok güzel.
On üzerinden on.
on üzerinden on.
Olips'in orman meyveli mi bu?
Neyse Olips'in bunu
O.
Evet, o öyle.
deniyoruz yani. Hiç görmedim.
İşte bunu sebebi.
Ahududuluyla yaban mersini
Duymadım.
Bu işte bunu deniyor.
karışımı.
Bilmiyorum. Yeni deniyorum.
Bir sana, bir
Bu arada buna
Kızlarımız
sana, bir
çok
zaten zaman.
bana.
umutlanmıştım.
Kanka bak hiç kalmadı.
Ama hiç beklemediğim bir şey olarak hiç beğenmedim.
Kapat kapat.
Puanım onda sekiz.
Neyse.
Ben sevmedim.
Yedi. Yedi.
Beğenmedim ben açık.
Buna puanım yedi.
Ben ümit bekliyordum. İçinde nane varmış.
Evet.
Onda. İğrenç görünüş.
Oha!
Bunlara zamanımız yetmedi.
Oo!
Şu anda nasıl desem zamanımız yetmedi.
Zamanımız bitiyor.
Bitti.